Bazı insanlar vardır, yaşamakla yetinmez. Her adımıyla hayatta kalmanın başka bir biçimini tarif eder. Ozzy Osbourne böyle biriydi. Onun hikayesi sadece müzikle değil, düşmekle, tekrar kalkmakla ve hiçbir zaman tam anlamıyla toparlanamamakla ilgilidir. Belki de bu yüzden gerçekti. bin dokuz yüz kırk sekizde İngiltere'nin Birmingham şehrinin yoksul ve gri mahallelerinden biri olan Aston'da dünyaya geldi. Adı John Michael Osbourne'du ama herkes ona kısaca Ozzy derdi. Çocukluğu disleksi, okulda dışlanma, işsizlik ve küçük hırsızlıklarla doluydu. Kendi ifadesiyle başarısız olmak için doğmuş gibiydi. Henüz on yedi yaşındayken girdiği hapishane onun için hayatın ilk büyük kırılmasıydı. Ama belki de tam da bu kırık yerlerden sızdı ilk ışık. O ışık Beatles'tı. Radyodan duyduğu o melodiler onun dünyasında ilk defa bir pencere araladı. Ozzy müziğe sığındı. Çünkü başka hiçbir yere sığınamıyordu. bin dokuz yüz altmış dokuzda gitarist Tony Iommi, davulcu Bill Ward ve basçı Geezer Butler'la birlikte bir grup kurdu. Başta Earth adını taşısalar da o dönem vizyonda olan bir korku filminden ilhamla Black Sabbath ismine geçtiler. Ve işte o an modern müzik tarihinin yönü değişti.
A vampire, a Vourdalak. Black Sabbath.
Herkes o yıllarda aşk şarkıları söylerken blues'un karanlık çocukları yeni bir müzik türünün, heavy metal'in temelini atmıştı. bin dokuz yüz yetmişte çıkardıkları Black Sabbath albümüyle birlikte rock'ın o güne kadar hiç gitmediği bir karanlığa doğru yol aldılar. Paranoid albümündeki Iron Man, War Pigs ve Paranoid gibi şarkılar savaş karşıtlığını, toplumsal huzursuzluğu ve insanın içsel çöküşünü haykırıyordu. Bu sadece müzik değil, öfkeyle barışmanın, isyanla özgürleşmenin bir yoluydu. Ozzy artık sadece bir vokalist değil, bir semboldü. Sesi düz bir vokal değil, bir çığlık, bir uyarı, bir ayin gibiydi. yetmişli yıllarda işler rayından çıkmaya başladı. Uyuşturucu bağımlılığı, alkol problemleri, hayvanlarla yaşanan şok edici sahne olayları derken o artık karanlığın prensi olmuştu. Ozzy'nin hayatı sadece müzikle değil, uçlarda yaşamakla da ilgiliydi. Sahnede olduğu kadar özel hayatında da kontrolsüzlüğün ve kaosun beden bulmuş haliydi. Ama onu anlamak için sadece çılgınlıklarına bakmak yetmez. Çünkü bu çılgınlıkların ardında çoğu zaman korku vardı. Kendi sözleriyle söyleyelim, korkuyordum. Hayat beni korkutuyordu. O yüzden sesimi bu kadar yükselttim.
Gathered in their masses, just like witches at black
iki binlerde tüm dünya onu yeniden keşfetti. iki bin iki yılında M T V'de yayımlanmaya başlayan The Osbournes adlı reality show onu hiç tanımayan bir kitleyle buluşturdu.
Hey,
Bu defa onu bir sahnede değil, evinin mutfağında gördü. Çocuklarıyla vakit geçiren, köpek seslerinden deliye dönen, evinde kaybolan terliğinin tekini arayan bir metal tanrısıydı. İnsanlar Ozzy'nin bu insan halini sevdi. Gülünç, kırılgan, şaşkın ve her şeyden önemlisi samimiydi. Korkulacak değil, kucaklanacak bir karakterdi. Çünkü Ozzy televizyonun filtrelerinden geçerken bile gerçek kalmayı başardı. Son konser. Sessiz veda. Hayatı boyunca ölümle flört eden Ozzy, iki bin yirmi beş yılının Temmuz ayında doğduğu şehir Birmingham'da son kez sahneye çıktı. On binlerce insan onunla birlikte geçmişe veda etti. Sadece müziğe değil, bir döneme, bir hissiyata, bir yaşam biçimine el salladılar. Üç hafta sonra yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beşte ailesinin yanında sessizce bu dünyadan ayrıldı. Belki de ilk kez sessizdi. Çünkü Ozzy'nin hikayesi hep bir çığlık gibiydi. Gürültülü, keskin, rahatsız edici ama unutulmaz. Son söz. Ozzy Osbourne'un hayatı bir başarı hikayesi değildir. Bir zafer destanı da değildir. Onun hikayesi kırılganlıkla, karmaşayla ve cesaretle ilgilidir. Kendi karanlığıyla yüzleşen bir adamın hikayesidir bu. Ve belki de bu yüzden bu kadar etkileyicidir. Ozzy Osbourne müzik tarihinde bir dönüm noktasıydı. Heavy metal denen kültürü başlatan adamdı. Ama onun mirası sadece müzikle sınırlı değil. O korkularıyla savaşan, çılgınlıkla zekayı harmanlayan, ne olursa olsun kendisi olmaktan vazgeçmeyen bir figürdü.